Bölümümüz uluslararası standartlarda laboratuvarlar içermektedir. Bunlardan biri Metaverse ve Büyük Veri Laboratuvarı'dır. Metaverse, sanal ve arttırılmış gerçeklik teknolojileri ile oluşturulan dijital bir alanı temsil eder. Bölümümüz öğrencileri, Metaverse ve büyük veri alanlarında son teknoloji yazılımlar içeren güçlü bilgisayarlar, V R gözlükler ve dokunsal eldiven ile laboratuvarımızda kendilerini bu alanlarda geliştirme imkanı bulmaktadır. Ağ ve Siber Güvenlik Laboratuvarında öğrencilere modern kriptografi algoritmaları, etik hackleme teknikleri ve ağ güvenliği kavramları gibi en güncel bilgi ve teknikleri sağlamayı amaçlanmaktadır. Ayrıca Cisco Network Akademi üyesi olan üniversitemizde Cisco Network uzmanlığı eğitimi, Cisco Network C C N A sertifika programı ile Cisco araçlarının kullanıldığı networkler üzerine çalışmak için altyapı sağlanmaktadır. Öğrencilerimiz, bilgisayar sistemlerinin temelini oluşturan elektronik devre sistemleri, sayısal tasarım simülasyonları ve mikro işlemciler gibi konularda çalışmalar yapmaktadır. Genel amaçlı bilgisayar laboratuvarlarımız ile uygulamalı eğitime ağırlık verilmektedir. Laboratuvar çalışmaları ve proje bazlı öğrenme yaklaşımları öğrencilerin teorik bilgilerini pratikte uygulamalarına olanak tanır. Bilgisayar Mühendisliği bölümünde öğrencilere bilgisayar donanımından yazılım geliştirmeye, veri tabanı yönetiminden mikro işlemcilere kadar geniş bir yelpazede beceriler kazandırılır. Son teknoloji laboratuvarlarımızda az sayıda öğrenci ile uygulamalı eğitim için üniversitemiz Bilgisayar Mühendisliği bölümünü tercih edebilirsiniz.